Sen niye o kadar hızlı kırdın?
Ben bitirdim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Part 2'nin devamına hoş geldiniz.
Caner bir dakika
Video uzun sürdüğü için veya 30 dakikanın üstüne çıkmamamız lazımdı. Video uzun sürdüğü için partlamak zorunda kaldık. Şimdi tam gaz end yolculuğumuza devam ediyoruz.
Caner. Ve hepimiz madenci olduk onu.
Evet, zaten bir önceki videoda görürler.
Benimki bitmedi, Caner'inki bitti. Düşüyordu.
Aa, Allah.
Düş.
Bir dakika, şimdi burada olduğuma şimdi tam şurada atacağım. Yine mi?
Su mu?
Ya su deme bana.
Hayır.
Yine bir yolculuk bekliyor bizi bu arada.
Ama Caner bizim kayığımız yok.
Caner bu sefer ben senin arkana verebilir miyim?
Tamam.
Ama bizim kayığımız.
Tuna ben sana veririm.
Ben kayık yapmam lazım.
Caner'in de kayığı yok.
Kayık yapmam lazım benim.
Caner odun var envanterinde.
Caner gel.
Yine odun kazayım, ne olacak?
Ama abla
Caner gel sen, ben seninle bineyim.
Ebru, elimle odun kazıyorum. Balta falan yok mu?
Var var tamam. Bırak ben kazarım.
bende de var.
Bende odun da var.
Neyse kırdım. Bende de var artık.
Neyse ağacı kazmam.
Abi benim de ben madenci yorgunluğum.
Kazdık.
Caner sen Tuna'ya yap. Ben seninle kullanayım.
Ama Caner hayır. Caner ben süremiyorum ki.
Tamam ben de adam gibi süremiyorum ki.
Neyse o zaman tamam. Atın bana bir tane kayık.
Ya ben sana vereyim kayığı. Neredesin?
Bak mavi atak yapabiliyorum 5 tane.
At.
Caner onu biz kullanalım sen.
Bir tane şey yapayım. Şöyle bir tane kürek.
Ben koyuyorum.
Bir tane kayık. Okey.
Hadi
Ben bir yemek de yiyeceğim.
Ya bu ben canım böyle yemek barım yarım azaldığında falan değil şey yapıyorum. 3 mü azaldı direkt.
Hop. Direkt suya atladım.
Çok
Buradan devam.
Nereye?
Ama emin olmak istiyorum.
Caner neredesin?
Caner! Bitmedim.
Dur bekle, şeyi aldım.
Caner sen neredesin?
Beni bekle Caner. Caner.
Bekliyorum.
Bekle işte.
Caner siz neredesiniz?
Bindin mi? Heh.
Bindim.
Caner siz neredesiniz?
Ya Tuna. Nereye gittin sen? Dağdan aşağı atladık.
Abi ne tarafında?
Ne oldu?
Sen sürüyorsun bu arada tekneyi.
Ha.
Bin.
Oh bindim son anda. Teknenin içinden geçiyor.
Ben de tekrar içine geçtim. Bir dakika.
Caner geliyorum, dur ben de.
Tamam.
O dağdan aşağı atladık.
Ayaklarım nasıl? Benim ayaklarımı göremiyorum.
Ebru bak.
Sen şu taraftasın.
Ve
Ha, gördüm.
Ben de oturuyorum. Götür bizi kaptan.
oho, Tuna bayağı uzaktan. Tuna geçmiş bizi. Allah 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 Allah. Yardıra yardıra gidiyorum şu an. Ay yağmur seni.
Yetişiyorum. Can bu ne ya? Sen niye cidden o kadar hızlısın, yetişemiyorum.
Çünkü benim cihazım iyi kardeşim.
Yol Sonic gibisin Caner.
Benimki rezalet olduğu için ya da sende görünen vs bende görünen.
<laughs>
Dur Caner beni bekle.
Bra.
Aradaki farka bak.
Oğlum ben yardıra yardıra gidiyorum ama.
Caner dur bekle, kaybettim.
He tamam, kara var. Dümdüz gittik. Allah. Lan şarjım azaldı.
Ne oldu? Abi mızraklı zombi geldi.
Kaç kaç kaç.
Valla 3 mızraklı.
Topuk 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 topuk. Abi lütfen.
Can burası.
Yok. Lock. Girdim.
Niye? Tam tam tı tı tı
Çık Ebru. Dümdüz devam et dedik Tuna. Kayını kır, bize ışınlan.
tam. Tı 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 tı.
Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. En son bir şarja taktım telefonumu, geldim.
Caner bekle.
Yani ne dümdüz gidiyorum. Ha, bulursunuz ya. Bu arada burada büyük bir ravin var.
O Ravin severim.
Ravin olmayan ravin.
Ravin olmak isteyen ama olamayan Ravin.
Vallahi bak alta doğru gidiyor.
Yani olmuş ama olmamış. Olmak ya da olmamak gibi bir şey bu.
Ya bu ne biçim? Olmak ya da olmamak.
Caner hadi.
İşte.
Bütün mesele bu.
Caner bu video çok uzayacak.
Yo aslında bütün mesele bu değil. Sınav var, ders var, not var yani.
Caner bu video part 3'e mi gidecek?
Bir sürü daha mesele var.
Hayır. <laughs> Hadi.
Ha, gider bu arada bizim elinde savaşmamızdaki bölüm zaten.
İki bölüm evde savaş. Evde mi?
Ya evde Caner. Evde savaş çıkacak. Evde end.
End'de zaten bir iki bölümlük videomuz vardı zaten.
Koş. Karakter koş.
Oğlum biz yine suya gireceğiz galiba.
Ya ben bu sefer
<laughs> Biz yine suya gireceğiz.
Abi bu arada suyun altında çıkarsa deliririm ben. Deliririm yani, yeter.
Biz neredeyiz? Nereye gittik?
Caner'le
Nereye?
Bu arada cidden suyun altında çıkacak gibi.
ben Allah Caner'le
Evet suyu da sudan devam. Bir dakika arkadaşlar.
Caner bir dakika deme zaten.
Devam ediyoruz.
Bir görünmüyor.
Ha.
Nasıl videoydu saatlerdi ya?
Da.
İki bölüm ayırdı Caner.
Bu sefer ben sahibim. Abla.
Boğart.
Abla.
Beyler arkama binen var mı yoksa yardırıp gidiyor.
Abla.
Hadi başladım ben.
Bekle.
Vallahi gidiyorum ben, endi buldum indim.
Bekle beni.
Ben bindim ki.
Tuna mı indi? La Tuna in.
Hayır. Niye?
Ebru binecek.
Hayır, ablam bindi.
Ha ablam.
Ya
Ebru gel buraya kayık koydum binmedin ama ya. Ya şükür. Hadi Ebru sen önden başla, biz zaten.
ablam önden başlasın.
Dümdüz gidiyorum ben o zaman.
Caner bas.
Geçtiniz mi beni?
Dırıt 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 dırıt.
Neredesiniz oğlum siz? Ya hayır. Caner bekle biraz ya. Caner!
Bu arada suyun altında çıkacak gibi bir his var.
Caner bekle.
Abla sen dümdüz geç. Sonra tekneni kırıp bizi ışınlanırsın.
Hayır. Ben sen değil.
<laughs> Ben sen değilim.
Ben sen değilim.
Lan ne öyle?
Evet.
Dur. Abi lütfen suyun altında ben deme. Oh.
Caner koş.
Ya patladı.
Patladı zaten. Daha var daha.
Bak bu arada yetmeyebilir.
Yeter ya.
Kaç tane var ki?
10.
19.
Allah.
17.
İki defa arda arda patlaması çok kötü ya. Allah. Bekle, bottan çıkacağım. Neredeler? O ender gözleri lazım bana. Oh, birini buldum. Gel buraya. Hayır. Çıktım. Geliyorum.
Bir tanesini buldum ama.
İkisini de buldum.
Sen bin ondan.
Kılıcımı çekeyim. Bin lan.
O zaman ben gidiyorum.
Orasını.
Çaprazlama mı gidiyoruz? Düz mü?
Düz.
Düz düz. Hadi Tuna ya. Heh.
Şu anda arkamda mısınız? Görüyor musunuz beni?
Evet ama Ebru bizlere.
Sen önden gittin boş ver. Biz yetişiriz.
Caner biraz yavaş git lütfen bak kaybediyorum sizi. Orada magmaların olduğu bir yer var Caner.
Dur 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 dur. Ne?
Şey olmasın.
Ne?
Kırık portal.
Bilmiyorum.
Aşağıda magmaların olduğu bir yer var. Ya yok. Yer altı, su altına bulunmuş.
Ama bu arada suda çıkacak gibi bir his var ya.
Evet. Tabii düşün bu arada Kötü olmasın yani.
Aynen. İnşallah karada çıkar.
Ha.
Yani zor çünkü şeyde yapmak.
Yükseldi değilse.
Aha. Oh karaya çıktık.
Evet. Yine baksana.
Karada karada.
Karada değil.
Abi yok öyle düşünme hadi. Karadadır.
Karada. Burada. Hatta burada.
İnşallah bak. Burada kaç tane yol git lan. Çıt, çıt, çıt.
İndim.
Benim bekleseniz mi acaba?
Baltayla kırsaydım.
Ya baltam mı var?
Ben sana.
Ben daha yeni gördüm karayı.
Hadi lütfen lütfen düzle. Lan bu ne ya?
Yine bir yağmur yağıyor.
İnat inat.
Yine siz neredesiniz?
Oh düz. Dümdüz devam.
Can abi bekleyin mi beni? Bir beni bekleyin. Siz böyle ormanlık bir yerde misiniz?
Evet evet. Bakayım ben nasıl bir yer?
Şöyle bir yer.
E, tamam oradayız biz. Ha, gördüm seni.
Orada ha, ben de sizi gördüm. Bekleyin biraz.
Vay sen çaprazlama gitmişsin la.
Evet dedim o yüzden siz de olun.
Tuna sen orada bekle. Yerimizi kaybetme. Aa, kurt.
Kurt benim var ya kurtum.
Öldürüyorum o zaman.
Hayır öldürme.
Tek yedi.
Ya Caner.
Ha baltana mı bastın nedir sen?
Kim?
Tut Ebru. Ya, taş baltaymış la.
Hayır değil ya taş.
Hadi gel.
Kırıldı mı?
O kırıldı da nerede acaba kurt?
Puh, ben aldım galiba.
Ha.
Galiba ben aldım galiba. Evet ben almışım. Attım.
Kalsın sen de.
Attım. Ya bana geldi.
Bana ışınlanın hadi.
Kalsın sen de.
Bana ışınlanın.
Ya dur ya bu ne?
Bana ışınlanın.
Allah'ım ya. Bekle.
Caner kalsın sen de gel gidelim.
Bekle dur.
Gel gel.
Ya dur önemsiz şeylerimi atıyorum.
Tamam beni tekrar bırakın yeter.
Şu yünü at. Yünle. Şunu at. Şu lazım. Sopa. Zaten ağaç var her yerde. Kalkanımı tak. Kurt mu?
Hadi bana ışınlanın.
Neredesin?
Caner öldürme hayvanları.
Bana ışınlanın.
Ben hayvan.
Bana ışınlanın.
Hayvan düşmanı seni. Bir dakika hareket etmezsen gideceğim.
Gördüm seni. O kurtu ben öldürmüştüm. Yoksa geri mi doğdu? Benim intikamımı almak için.
Yok. Sen neredesiniz siz ya?
Ya arkanızdayım. Alo. Devam ki.
Buradan K, sonradan G, devam K.
Bak
18 18.
niye attım ki?
Patladı patladı patladı.
60'tı. Niye attım ki? 60'tı.
Emin olayım dedim.
Evet ben emin olayım da böyle en portalı kalmayınca yeterince emin olamayacağım.
Blaze Rod lazım sadece.
Abla çekil.
Keşke Blaze'leri alsaydım. Bir tane var Ender Pearl'üm.
Biraz sen çekilir misin?
Baya şimdi çok dikkatli ve iyi kullanmamız lazım.
Yok. Son alt.
Ben dümdüz gidiyorum da bir boşluk araziye çıkacağım galiba.
Şimdi
Abi lütfen ağaçların içinde olmasın.
ya
Ağaçlarda arınmış bir yerde olsun ya.
aynen yani. Ağaçlar çok sinir bozucu. İyi tamam güzel ağaç da yani. Ama beyaz çiçek.
Caner abi ben kayboldum.
Ya bana ışınlanırsın.
Ulan nasıl becerdin kaybolmayı?
Bilmiyorum.
Ya ışınlandı.
Hayır ben de ya beni bekler misiniz acaba? Ben de Tuna'nın arkasından gidiyordum çünkü.
Daha kırmalı.
Ben de bilmediğim için.
Ya ben daha kırma bölümündeyim ya. Bir şeyleri kırıyorum.
Niye kılıç tak?
Hemen geliyorum.
Ne bileyim kılıç işte. Elimde kaldı. Abi ne yapacağım?
Caner abi kaybettim.
Bekliyorum.
Bence bir şey diyeceğim. Buranın içinde olabilir. Demir var. O çok yüksek bir yerde. Atayım mı atmayayım mı?
Atma.
Ebru atayım mı?
Neyi? Yok atma ya, biraz daha güzel. Biraz daha
Önde şey var.
acayip bir yer. İskelet gördüm iki tane. Ne? İki iskelet.
Hasar yiyor muyduk la?
Aa demir var.
Biz teknenin inince hasar yiyor muyduk?
Evet.
Evet, demir koyunca genelde öyle. Abi ileride demir var, alalım onları lütfen.
Tamam.
Hem yolumuzun üstünde.
Tamam.
Aa! Allah çok fena düştüm ha.
Ah ben düştüm.
Ben
Canım yanmaz şimdi yemek yiyeyim. Ben de demir gördüm, alıyorum. Endermadan madenciliğe döndük.
Yani ne yaparsın işte, bazenleri amele olman gerekiyor.
keşiften madenciye
Keşif mi yapıyorduk?
Evet.
Şu en şeysini öldürmeyecek miydik?
En şeysi.
Evet.
Üşendi.
Ya ejderha demeye üşeniyorum tamam da. Uzun üstü ejder, end ejderi. Ejderha çok.
En şeysini öldüreceğiz de ben parkur ben çıkmaya çalışırken <laughs> düşüyorum.
Ben de.
Ya abi yeter, bu ne? Çıkmaya çalışırken düşüyorum ya.
Ben de Spiderman gibiyim maşallah. Ben de Spiderman. Size bile demem Allahu Ekber.
Oh ben bayağı cobblestone'larla devam edelim. Oh ben çıktım bu sefer.
Caner beni bekliyordur. Allah neredeyim ben? Caner neredesin?
Oh sonunda.
Gördüm seni. Bam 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 bam.
Düz atayım mı?
Ba ba bam. Bam bam bam.
Dur benim bekle.
Sen ne yaptın? Şimdi ben blok koymak zorundayım. Bam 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 bam.
Bam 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 bam.
Yön değiştirdi.
Bam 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 bam.
Düz değil, çaprazlama gideceğiz.
Dur benim bekle.
Çaprazlama gidiyoruz.
Dur benim bekle.
Caner asıl siz beni bekleyin ya.
Ben direkt ışınlanacağım üşendim. Hem acıkırım.
Caner neredesin tam olarak?
İler kalmış.
İleride.
Lan oğlum beni Lan sen beni ışınladın. Lan sen beni ışınladın, ben kendimi ışınladım.
Nasıl?
Ne oluyor lan?
Sen yanlışlıkla kendine basmıştın. Caner arkana bak.
Dur.
Çaprazlama gidiyoruz. Şöyle yani.
Ha.
Caner envanterim yok.
Gel gidelim.
Caner envanterim yok.
Envanteri.
Yok.
Çocuğun envanteri kayboldu.
Ha.
Bakın.
Ne diyeyim ya? Hadi gidiyoruz.
Neyse. Elimiz köyde.
Caner bak ben.
Köy. Evet köy. Köyde. Köyde olabilir mi?
Caner.
Abi köy mü bulduk?
Evet.
Ben
Bak evet köyde beyler. Hem bayanlar.
Caner ben demir golemi öleceğim. Ondan sonra
Bu arada köyde.
Tuna bence demir goleme ölme ya.
niye?
En başa döner.
Sonsuz ışın var.
Caner!
Ne köyü görürsünüz.
Bak gördün mü beni bekle.
Harika. Köydeyiz. %90 burada.
Dur Caner beni.
Beyler şuradaki.
Köyde aynı belki yoksa
Hayır bu yeni köy.
kendi köy mü? Değil mi?
Dur Caner beni. Dur.
Ben gıda topluyorum.
Gıda.
Evet gıda.
Gıda.
Valla benim içim dışım gıda dolu valla.
Gıda.
Ben ne toplayacağım? Mumya.
Demir golemi de kırayım. Demir golem kırayım.
Demirci var mı diye baktınız mı?
Ay.
Hayır.
Yok. Yok mu?
Görmedim.
Etrafta yok şuralarda. Demirci falan var da demir.
Çakma demirci.
Çift var. Aman ne yapayım canım.
Aman ne yapayım.
Bir beni öldürmez ki.
Şimdi
Tuna.
Efendim.
demir goleme yamuk yok ki aslında canım.
Yamuk demir golem yok.
Vallahi mı?
Al.
Ya ne yapayım ya? Tavuklarım gitti. Caner.
Dur topluyorum.
Ben tavşan besleyeceğim. Şaka yapıyorum tabii ki, ben yiyeceğim.
Çok iyi.
Ben şimdi bu kuyuya benzer.
Bir de envanterim.
Kuyuya benzer.
Nasıl envanterim yok?
Çık gir.
Caner sıcak patates varsa sıcak havuç var mı?
Lan.
Dur beni.
Aa, dur kuyu buldum.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle, benim.
Oh.
Caner beni de bekle, beni de bekle, bekle, bekle.
Nerede yere girdi?
Caner evin içinde koyun var, evin içinde koyun var.
Yine at.
Görmedim ki.
Yine at.
Şuraya bakmam lazım dur.
Ya burada bir tane end gözünü unutmuşsun.
End gözümü.
Bak burada patlamamış bir end gözü var.
O zaman orada mı?
Ben aldım onu.
Dur beni bekle.
Gri kedi vardı.
Abi bu ne ya? Dur bir şey karıştı. Ne oluyor?
Bunlardan şu anda yanımda şey var. Al. Hiç yemeyeceğim
Arkadaşlar ben
End gözü nerede?
şey kaldı.
Caner'den büyüğüm biliyor musunuz?
He yalan söylüyor bu arada.
Şaka şaka.
End gözü nerede?
End gözü bende.
Yedim.
Ver ver ver.
Neredesin?
Ben onu yedim.
Buradayım.
Atıyorum.
İki tane var, tek bir tane mi?
Bir tane var.
Dümdüz dümdüz devam mı?
Durun beni bekleyin. Beni
Şimdi nerede?
Bilmiyorum, dümdüz devam galiba.
bekle.
Nereye gidiyor?
Bismillah, lütfen patlama. Ya dümdüz devam Ebru, bu köy değilmiş.
Neredesin Caner? Yo Caner belki şeydedir.
Dümdüz devam.
Köyün uçlarına doğru olamaz mı?
Dümdüz devam böyle.
Ya beni bekle. Bir de kimyacı vardı. Bir de keşke demir golemi öldürseydim.
Caner tek başına hiç yukarıya çıkmadan öldürür.
Aynen.
Öldürür.
Ben üşenirim.
Çok güçlü.
Ya ben ne koyabilirim gereksiz ya?
Aa demirci var.
Çakma demirci olmasın.
Yo yeni.
Dur ben bakayım mı? Tuna ben bakayım mı? Lütfen lütfen.
Demirci olduğunu sanmıyorum. Valla.
Vallahi demirci vallahi. Dur Tuna ben bakayım lütfen lütfen.
Hayır.
Çünkü vallahi dostluk ateşini açtım.
Dur Caner.
Ya bir demir.
Elmas, elmas, elmas çıktı.
Oo, iki tane elmas çıktı la.
Sanki evde az elmasımız varmış gibi.
Abla. Demir gözlük.
O demirimiz var mı?
Demir pantolon.
Ben dedim size.
Çaldım elmas.
Tamam.
Bir şey demircinin üst katına baksana.
Ama öl. Cidden.
Dur şu kağıtları atayım mı kağıtları?
Demircilerin üst katı var diye duymuştum.
Evet var.
Var.
Ama sen bakma.
Yani bilmiyorum. Ben yine de bakacağım. Ben bakacağım ama sen bakma.
Ben bakayım.
Hayır ya ben bakacağım.
Baktım bile.
Ya üf ya.
Ya göremiyorum ki bak. Kırdım.
Nereye kırdın?
Gereksizlerini atacağım. Dur ben de. Benim gereksizim. Ateşe dayanıklılık var. Ne diyor?
Ya dur ya şey. Ya bu ne? Ya yeter şu soru işaretine basmaktan.
Niye var ki?
Abi öyle bir köy gözüküyor ya.
Allah Allah, biz oyunu bilmiyoruz sanki. Adam kapı yerine tahta koymuş ya.
Yani mantıklı. Bak kapıda tahtadan değil mi?
Caner.
Bu ne? Deri set bu yerden var.
Caner lav alacağım ben. Lav al. Aa dur.
Lav senin hiçbir işine yaramamakla birlikte. Aa demir golem. Öldüreyim mi? Lütfen beni öldüreyim.
Ben lavın içine.
Aa creeper var. Hakan, ay Hakan, Caner kaç dakika oldu?
22 23 oldu.
Tamam.
Hadi de devam devam, vallahi ben yardırıyorum ha.
Ben yanıyorum.
Caner bir dakika beni bekle, beni bekle.
Hayır, beklemeyeceğim hiçbirinizi.
Ulan sen bilirsin, ben ok topladım bir sürü. Yepyeni bir yayım da var. Ayrıca 25 tane de okum.
Can yine bat. Yine bat.
Ya dümdüz işte.
Ulan Caner benim sayemde 25 tane okum var yani ben şükrediyorum.
Hala çıkmadı ya. End bozuk mu?
Hakan neredesin?
Yine bat diyorum Caner. Benim yok gibi şey.
Ya al al.
Patlamadı. Başka bir koy. Allah'tan da elmasımız oldu yani.
O da iki tane.
Yani ama bulmak zor yani. Eskiden hep çıkıyordu da şimdi artık
Evet yani. Ama bana çok saçma yani. Demircilerde şey yok yani.
demir yok.
Değil, demircide
Bir köy daha mı?
elmas var.
Oha, şaka gibi bir köy daha.
Bu köyde midir?
Bence bu köyde.
Evet köylerde oluyor. Açıkçası
Bu köyde değilse bir köy daha var. Onda da değilse bir köy. Döngü.
Bu ne dünyada?
sonra bir bakmışsın bütün dünya köy olmuş.
Bu ne dünyada değil.
Sonra diyorsun ki bacıdı.
Evet. Evet. Evet burada.
Caner buradan 8 tane demir alabilirdik.
Caner.
2 tane demir golem var.
İşaretliyorum. Burada.
Yani aşağı Allah bayılmaz alabilir.
Tamam. Ben yanından kırıyorum.
Hayır dur dur. Şimdi dur. Neydi?
Ben başlıyorum.
Sabah boyası var.
Bir şeylere hayır başlamayın la.
Niye?
Dur bu köyü araştırak.
Aa yemek. Yemek.
Buradan
Köyü
Belki burada demir var.
burada Iron Golem var, öldürmek isteyen öldürsün.
Ben. Caner direkt
Ya da ben öldüreyim. Bu ne ya?
kedi var.
böyle dalacağım ben.
Çok tatlı.
Bak izle izle oğlum. Bak izle. Bak bak. Bu arada ben hiç zıplamadan da alırım ha.
Ben de öldürdüm.
Öldü.
Aldım ben demir.
Hadi canım iki.
Benim canım 100.
Tamam, köyde araştırılacak bir şey yok galiba.
Güzel de.
Bir dakika ben yerden yapacağım.
Bir yemek alalım. Bir yemek alırım, bir de odun alırım. Caner de odun alır.
Ben kazmaya başlıyorum.
Dur bekle.
Bunlar bir dakika. Ben şey yapacağım. Bir sürü yemek buldum. Bir de burada çok tatlı yavru kediler var.
Yanımdan kaz Tuna. Aşağıma atlama.
Yandan.
Caner Ender Dragon'u öldürdükten sonra buradaki yavru kedilere sahiplenelim mi?
Ama yani şimdi sahiplenemeyeceğiz.
Niye?
Unuttun mu?
Evden çok güzel.
Tam eve ışınlanalım. Kedi de bizimle birlikte ışınlanıyor. Allah crafting table'ım yok. Crafting table'ınız var mı sizin?
Ya sen niye daha hızlı kırıyorsun?
FPS'im var.
Ha.
Crafting table'ınız var mı? Neyse ben şey yaparım artık.
Bakır buldum.
Bu arada sen bulursan haber ver. Ben hala bulamadım çünkü dünyanın merkezine iniyorum ben.
Ben buldum deyince ışınlanma. Çünkü bir yer daha kaz oraya.
Ben dünyanın merkezine indim.
Tamam. İniyorum aşağı. Ben de sizin bir yanınızdan kazacağım.
Ne kadar güzel ya.
İniyorum, iniyorum.
Artık
Hop kırıldı.
dünyanın merkezine indim. Bu ne ya?
Nasıl?
İki yedek kazma yapmışım.
Niye?
Ama ne atabilirim aşağı? Bir şey atacağım. Abi şuraya
Dünya merkezine mi indin?
Bunlar kaç tane Ender gözü var?
neredeyse. Şuraya at abi gereksizlerin hepsini.
Tuna yanımdan kazıyorsun da. Ya bütün eşyalarım bana geldi. Kazdığın her şey.
Sanki ileride bir şey gördüm.
Ne?
Oyun bug'a girince bir şey gördüm diyebilirim.
Oyun işte Caner'de şöyle bir sıkıntı var. Oyun bug'a giriyor. Ve bu sayede.
Olsun yani.
Ama daha iyi değil.
Yani bug'a girmesini tercih etmezdim. O heyecan gidiyor.
Bu ne ya, ben hala bulamadım ha. Katman kayasına ineceğiz.
Katman kayasına kadar olmaz çünkü. Büyük ihtimal biraz daha ileride.
Kaç blok var aramızda? 34 blok. 34 blok aşağı inmişiz.
Can benim oraya kassam ışık verir misin bana?
Hayır.
Ben biraz daha
Şimdi 37 blok kazmışım. Şimdi ne yapacağım?
Nerede lan torç?
At aşağı.
Büyük yaptım, meşale taşıyorum.
Aşağı at.
Benim de az torçum var ama neyse. Ne oluyor lan? Bir şey oluyor ama. Ya. Abi yok. Bulamadım ben.
Yani bilmiyorum.
Evet bozuk.
Bozuk falan değil ya. Yanlış yerden kazıyorum.
Bir dakika. Ya da yok. Ya şimdi videoyu durdurup aramaya mı devam edeceğiz? Çünkü uzun sürdü. Bunun part 3'ü de var.
Ya bence öyle yapalım.
Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Sonradan da devam edeceğiz.
Bitiriyoruz. Kapatmıyoruz.
Bitiriyoruz.
Bitiriyoruz. Hadi görüşürüz.
Tek.
Kendinize iyi bakın.